Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Kova burçları, 25 Şubat 3 Mart haftası kahve falınızda neler var ya da neler çıktı? Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun. Bakalım bu haftaki kahve falınızda neler var? Şöyle sizlere bir göstereyim kahve falınızdaki şekilleri ve bunları yorumlamaya başlayalım. Para konularında bakın arkadaşlar. İki kişi ortada bir mevzu çekişiyorsunuz bir kere. Pazartesi maddi kaynaklar dediğimiz alanda ortadaki konu parasal bir borç ya da alacak verecek konusu olabilir. Burada karşınızda böyle sanki ejderha gibi bir kişi var. Kademe kademe, basamak basamak arkasında yapmaya çalıştığı işler sanki eller kollar birbirine dolanmış ters bir kişi ya da sıkıntılı bir kişi diyebilirim. Siz arada kalmış, sıkışmış ama bu konu neyse elleriniz kollarınız o konunun içine dalmış görsellerinde çıkıyor. Bu aynı zamanda bir kişiyle iş yerinde iddialaşma anlamına ya da dalaşma anlamına da gelebilir. Fevri olan iki kişinin karşılıklı çatışması görselleri var aslında. Karşınızdaki kişi yalnız huylu birisi değil, huysuz birisi. Sırtında birçok bıçak darbesi ya da kişilerle alakalı sorunları olan birisi olabilir. Yani iş çevrenizde sorunlu bir kişiyle mücadele etme durumunda kalabilirsiniz. Sıkıntıları olan bir kişiyle, hep kendine yontan hani konuları bir kişiyle mücadele etme durumunuz olabilir. Biraz arada kalmış fakat işin içine girmiş görünüyorsunuz. Gene aynı şekilde bir kavgayı ayırma, tartışmayı ayırma durumunuz da söz konusu olabilir. Çalışmıyorsanız eğer pazartesi, salı alacak verecek konularında sıkıntı yaşayabilirsiniz. Tartışmalar açık bir gün diyebiliriz. Pazartesi salı olarak görünüyor arkadaşlar bu. Yani yoğun çalışıyorsanız eğer yoğun bir şekilde sıkıntılı bir pazartesi salı sizi bekliyor olabilir. Ama pazartesi ve salıdan sonra önünüzün açıldığı ve aydınlandığı görselleri de var. Genel hatlarıyla bu hafta kova burçları pazartesi salı eğitim hayatı da dahil ufak tefek konu, sorun, meselelerle mücadele etme durumu da olacak gibi görünüyorsunuz. Bu mücadelelerden sonra bir karar verme, yolunuza temiz bir şekilde devam etme süreciniz olacak. Çevrenizde E harfi, isminin içerisinde E harfi olan bir kişiden destek alacaksınız. Sanki bir basamak önünüze koyacak. Çıkış, bir sıkıntıdan kurtulma, bir destek alma anlamına gelir. Aslında dalgalı bir denizden sakin bir denize çıkışınız var ve zaten cuma günü de burada maddi kaynaklar konularıyla alakalı güzel bir haberiniz de var. Ama pazartesi salıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Hani burayı iyi deme şansımız çok mümkün değil. Gitgelli, mücadeleli bir süreç olabilir. Farklı bir açıdan bakalım bir kere de. Bakalım oradan bize bir görüntü verecek mi?
Geçmişten bugüne getirdiğiniz, inat ettiğiniz parasal bir mevzunun ya da inat edilen parasal bir mevzunun önünüze çıkması ve iddialaşma, karşılıklı anlaşamama, anlaşmadığınız için de devam eden pazartesi salı bir döngü. Üstünüze iğnelenmiş görsellerinde çıkan bir sıkıntı. Bir borcunuz var, o borcu ödemek için uğraşırsınız. Ya da alacağı olan birisi gelir sizinle onunla mücadele edersiniz gibi düşünün. Ya da iş yerinde bir iş konusu, bir iş mevzusuyla alakalı bir kişiyle uğraşırsınız gibi düşünün. Ama uğraş var burada gördüğünüz gibi. Çarşambadan itibaren dediğim gibi önünüzde açılan engellerin geride kaldığı, bir karar vererek temiz bir yola girdiğiniz, temiz evrak, destek alma, kalp görselleri de var burada. Aynı zamanda iş yerinde sevdiğiniz, değer verdiğiniz iki kişiyle geçireceğiniz güzel bir vakit ve de alacağınız güzel bir iş haberi. Bu aynı zamanda destek alarak alacağınız bir yükseliş gibi durumlara da vesile olabilir. Özellikle cuma arkadaşlar çok güzel, cumartesi de diyebilirim, çok güzel görseller de çıkmış. Burada küçük küçük paraların da elinize geçeceği görselleri var. Bir süredir beklediğiniz bir para varsa da bu haftanın konusu değil bu ya da geçtiğimiz haftanın konusu da değil. Bu hafta özellikle Perşembe günü bununla ilgili bir haber ya da bir evrak alabilirsiniz. Görselleri var. Hane ikili ilişkiler, bakın bir tepenin üstünde bir borç, bir para mevzusu. Gene aynı şekilde borçlarınız, ödemeniz gereken evraklar, şunlar bunlar hanede de konuşulan konular olarak görünüyor. Sanki böyle karşılıklı devamlı pazartesi, salı ve çarşamba özellikle konuşarak bir şeyleri iki kişi konuşarak yoluna koyacaksınız. Ama burada hani gene aynı görseller var. Dalgalı bir denizden düz bir denize çıkma, yolunuzu bulma gibi görseller var. Aynı fikirde olmak için sanki farklı farklı düşünecek, o farklı düşünceleri bir yola koyacak ve çarşamba günü aslında bu tepenin üstündeki para görselini çözmeye çalışacaksınız arkadaşlar. Çözer miyim derseniz çözersiniz. Buradaki çok güzel bir görsel var. Dengeli bir şekilde bir mevzunun pazartesi, salı, çarşamba mücadele edilerek çözüleceği ama çok büyük bir mücadele de değil açıkçası. Görselleri çıkmış. Hanenizde neler var derseniz hanenizde kişilerle devamlı konuşma içerisinde olursunuz. Bir konuya yol açma, yol bulma, bir konuyu tamamlama gibi bir enerji söz konusu. <clears throat> Kusura bakmayın, boğazlarımda sıkıntı var. Aralıklarla durduruyor. Mesela bir konunun üstüne çizgi çekeceksiniz burada. Ve çektiğiniz çizgi çok hayrınıza, bir şeyden vazgeçme, bir şeyden feragat etme de olabilir bu ama bir borcun bitmesi feragat etme anlamına da gelir. O yüzden bence pazartesi, salı ve çarşamba ne yapıyorsanız güzele doğru giden bir süreç.
İlişkilerde neler var derseniz konuşmalar sakin, düz bir çizgide devam eder. Sadece burada perşembe gününe biraz dikkat etmek lazım. Çünkü bir kişi bir yola, bir yöne adım atarken önüne çıkmış bir kişi engeli var. Yani siz eğer bir şeyleri yapmak için bir adım atmaya çalışıyorsunuz, bir karar verdiniz, bu kararınızı uygulamaya çalışıyorsunuz. Karşınıza geçmiş birisi hayır yapamazsın, hayır olmaz, şundan olmaz, bundan olmaz der gibi önünüze engeller koyabilir. Ya da hanenizdeki bir kişi bir şey yapmak ister, siz onun önüne engeller çıkartırsınız. Yani iki çiftin bir tanesi başlamaya çalışırken diğerini önünü kapatmaya çalıştığı, kafasındaki soru işaretleri, özellikle parasal konularda bir adım olabilir bu. Soru işaretlerinden dolayı bu adımı attırmak istemediği için yük olması tartışmaya açık gün olarak görünüyor. Burada karşılıklı tartışmalarda bu karşınıza geçen kişi ya da sizseniz geçilmesi çok mümkün değil. Sanki bir yere el uzatmış bu gitmeye çalışan kişi, birisiyle iletişime geçmiş, bir şeyi çözmeye çalışıyor da diğer kişi ona engel oluyormuş gibi bir görsel var. Ama neye adım atacak? Yani burada siz ya da dediğim gibi eşiniz, partneriniz iyiymiş gibi görünen bir şey aslında biraz sıkıntılı. Yani burada güzel bir evrak bekliyorum. İşte şu kişi işimi halledecek. O kişiye dikkat edin bir kere. Hani o kişinin arkası karanlık. Ya da işte şuna gideceğim, şununla şu işi halledeceğim. Karşınızda elinizi uzattığınız kişi, özellikle cumadan sonra dikkat edin arkadaşlar. Burada karartı görsellerinde bir kişi çıkmış. Sıkıntıları vardır, tam motive olamaz. Sıkıntılı bir insandır. Yüzünüze güler, arkanızdan konuşur gibi gibi düşünebilirsiniz. Özellikle partnerler olarak değerlendirecek olursak aynı düşüncede olmadığınız bir konuda adım atan taraf doğruya gitmiyor. Bir yerde yanlış var. O yanlış da hafta sonu, özellikle pazar günü böyle löp diye ortaya çıkar. Haftanızı sıkıntıya sokar görsellerinde çıkmış, uyarı olarak gelen bir işaretti bu da tabii ki. Bakalım bir de buradan üstüne ekleyebileceğimiz bir şeyler var mı? Yani hane konuları ya da ilişkiler konuları biraz kapalı gördüğünüz gibi. Daha çok iş ve para konularında mücadele ederek açılımlar yapmaya çalışacaksınız. Ya aslında böyle bir fal tabakta şunu söyleyebiliyorum. Haftalık olduğu için bu hafta geçtiğimiz haftadan çok farklı olmaz bir kere. Yani geçtiğimiz hafta neler yaşadıysanız, hangi konuların üzerine düştüyseniz aslında aynı konular gene devam eder görselleri var. Pazartesi, salı iş ve para konularında gördüğünüz gibi gene aynı şekilde bakın karşılıklı konuşmalar, bir kişinin düşmesi, bir kişiyle yapılan konuşmadan feragat etme gibi bir görsel var. Yönünüz iş ve para, evet önünüz açık ve aydınlık ama sıkıntılarınız sırtınıza yük olmuş. Biraz daha bu yükler yolunuzu, sırtınızı artır diyelim, yolunuzu kapatır demeyelim. Bir para beklentiniz varsa dışarıda çıkıyor. Bunun içeriye girmesi bu hafta çok mümkün olmaz.
Pazartesi salının haricinde aslında yolunuz düz. Olması gereken yol ama bakın açılış vermiyor. Olması gereken yol, yapılması gerekenler yapılır, yaşanması gerekenler yaşanır. Standart bir hafta görselinde çıkıyor. Ani olabilecek bir şey yok. İlişkiler zaten ilişkiden çok para diyeceğiniz bir haftaymış gibi de duruyor aslında. Böyle bir şeyleri bırakıp uzaklara gitme, bir dağılma, bir kafa rahatlatma durumunuz, isteğiniz olsa da o sıkıntıları aşmadan da çok bir yerlere <laughs> gidecekmiş gibi durmuyorsunuz. Hepimiz olduğu gibi aslında. Hepimizin bir mücadelesi var. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.